Armorion Airsoft Show'un yeni bir bölümünde tekrar karşınızdayız. Bu sefer karşınızda Kızılkurt Kaptanı Erhan Bal var. Erhan abi hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar. Sağ ol kardeşim.
Nasılsın abi, iyisin?
Sen nasılsın?
İyi abi, Allah'a şükür.
Bu arada beni davet ettiğin için teşekkür ederim.
Rica ederim abi.
Evet, beklemedim bir şeydi ama.
Yine de biz sana daha önce bir söz vermiştik. Seni mutlaka davet edeceğiz diye.
Eyvallah. Ben unutmuştum onu hatta. Bugün sen öyle söyleyince.
Yok, biz verdiğimiz sözleri kolay kolay unutmayız.
Eyvallah.
Öncelikle abi Kızılkurt'un kaptanısın.
Evet.
Aynı zamanda takım bir üyesisin. Bize Kızılkurt'tan biraz bahsetsene. Çünkü şundan dolayı Kızılkurt evet bilen bir taraf var ama bilmeyen de çok insan var. Bilmeyen insana en azından anlatırsan kendini.
Şimdi şöyle o zaman başlangıç tarihini anlatayım. Ben 2013'ten 2015 yılına kadar ben bir kamp grubuna üyeydim. Bazı arkadaşlar bilir, İKS diye bir kamp grubundaydım ben. Sonra bir gün arkadaşlardan biri beni bir yere davet etti kamptan sonra. Dedi ki biz dedi bir yere gideceğiz, gelir misin dediler. Nereye dedim. Ömer'le de bir alana gideceğiz dediler. Geldiğimde ilk gördüğümde çok şaşırmıştım. Abdullah abiyi görmüştüm birisinden. İlk dedim ne oluyor burada falan. Dediler işte Airsoft oynuyorlar. Airsoft nedir? İşte oyun tarzını gördüm falan. Ve aradan 15 gün sonra ilk oyuncağımı aldım. Ben de gittim dahil oldum oraya. Yaklaşık orada bir 3 sene, 3 sene falan orada oynadım. Ondan sonra başladı süreç. 2016 yılının yaz ayıydı galiba. Haziran veya Temmuz'da ben ilk Kızıl Kurt'u kurdum. 2-3 tane yanımda arkadaşım vardı. Benle beraber kamptan gelen. Furkan vardı, Oğuzhan vardı. Şu Kafkas Airsoft'un kaptanı. Beraber takımı kurduk ve o zamandan bu zamana geldi. Yani 9 sene oldu neredeyse oynayalı. Takım bazında.
Güzel abi. Şimdi ben de zaten bizim Ali de sizin takımda. Ben de zaten sizi hem oradan biliyorum hem de Ömerli AVM'den biliyorum ben de.
Aynen.
Çünkü Ömerli AVM zamanında biliyorsun.
Evet. İlk tanışmamız o zamanlarda.
Evet, oradan şey yapıyoruz. Bana biraz dediğim gibi takımdan, hani takımına nasıl katılır abi senin? Ben Kızılkurt'a girmek istiyorum dediğim zaman sizin şeyiniz nedir?
Şu an için söylüyorsan anlatayım. Önce bizim dernek kurallarımız var. Dernek kuralları çerçevesinde gelen oyuncuyu biz tabii ki gelen oyuncuyu göndermiyoruz. Benim zaten şeyimdir bu. Her gelen oyuncu benim için ideal airsoft oyuncusu. Oryantasyondan geçiyor. Sonra KT takımına dahil oluyor. Orada bir 5-6 oyun oynadıktan sonra biz tabii o gelmek istese de biz önce onu takip ediyoruz. Yani oyuncu hakikaten bize sadece oyun anlamında değil, kişilik anlamında da bize uyması lazım. Bizi biliyorsun az çok kamp yapıyoruz, farklı ailece görüşüyoruz, dışarıda görüşüyoruz, geziyoruz falan.
Tabii tabii.
O yüzden bize uyumluluğu çok önemli. Sadece oyuncunun bize verdiği oyundaki katkı değil, dışarıdaki katkıları da çok önemli. Bizim çok birkaç kriter var.
Güzel abi. Ben şey dedim zaten, kamp dedim. Ben onlara en çok zaten Muhsin abi o konuda sizin zaten göz bebeğiniz kamp konularında.
Herkesin bir görevi var kamp. Kamp olduğu zaman herkesin bir görevi var. Yani bizde
Ama işte bunu Muhsin abi çok fazla kendi üstüne çekiyor çünkü
yani çalışmayanlar var tabii, olmaz olur mu canım? Benim <laughs> çok
<laughs> tabii ki de çalışmayan var. Onun ismine gerek yok.
çalışmayanlar var. Yok, işte var onlar.
Onlar kendini zaten biliyorlar da.
Evet, ben çalışmam. Ben yerim abi. Yiyeceğim.
Adam takım kaptanı. Şimdi ona ben bir şey diyemem.
Evet, yiyeceğim ben. Tam tersi. Bulaşıkları ben yıkıyorum. Enteresan.
Evet bu arada şey mesela sizin takım anlamında o konuda aidiyet duygusu çok fazla birbirine geçmiş.
Bulaşıkçı başı benim. Yani çok fazla.
Çünkü ben bunu dışarıdan çok rahat gözlemleyebiliyorum. Çünkü şöyle bir şey var. Geçenlerde Yusuf Elvan'ın dükkanına gittim. Onunla konuşuyoruz ediyoruz. İşte sen çoğu akşam oradaymışsın.
Biz hep öyleyiz yani.
Yakın oturanlar orada.
Hep öyleyiz.
Yani orası sanki bir şey değil hani. Yani sıradan bir takım arkadaşın değil de kendi kardeşinin, kendi dışarıdan bir arkadaşın dükkanı gibi gidip takılıp ve bunu dışarıda da yapıyorsunuz ekstradan.
Aynen. Ben çok takımda gözlemledim. Çoğu oyuncu, takımlardaki oyuncular birbirine hiç normal zamanda hiç görüşmüyor. Sıfır görüşme. Oyundan oyuna veya bir toplantı varsa görüşüyor. Ama bizde öyle değil. Bizde yani ben yaklaşık haftanın 3 günü Yusuf'u görebiliyorum. Muhsin'i görebiliyorum. Canberk görüyorum. Karşıya geçer, ben geçerim. Diğer arkadaşları görüyorum. Evime gelirler. Biz onlara gideriz böyle. Ayrıca görüşüyoruz yani. O yüzden bizde ayrı duygusu çok fazla olması lazım. Çünkü başka türlü ayakta duramazsın.
Evet.
Bu kadar uzun süre bir takımda durmak zor. Hele, hele böyle bütün halde, blok halde durmak zor. Şu an takımda 15 kişi var ama 15 kişinin neredeyse 10 kişisi yaklaşık 7-8 seneden beri beraberler. Canberk'inden, Yusuf Başkurt'undan, Yusuf Elvan'ından, işte Mustafa'sından, Ahmet'inden hepsi varlar. Arada tabii zaman zarfı içinde gidenler oldu. İyi oyuncular da vardı gitti. Furkan vardı, Hamsi bilir, çok iyi bir oyuncuydu, bıraktı. Gelmeyenler var, iş yüzünden ayrılanlar var. Aile yüzünden ayrılanlar var. Ama bütünlük hala duruyor. Başladığımız günden beri Canberk ilk günden beri var. Ben Canberk'in benim takımda şu an tahmin ediyorum 8. senesi. Mustafa'nın neredeyse 6. senesi. Mikail de bir ara bizde oynadı biliyorsun. Abisi İsmail de bizle beraberdi. Yani bir bütünlük önemli. Bütün halde hareket ediyoruz.
Evet, o zaten sizin şeyde çok yansıyor.
Oyunlara da öyle. Blok halinde.
Oyun içindeki, yani oyunuza çok yansıyor.
Evet.
Çünkü sürekli konuşup sürekli iletişim haline girdiğiniz zaman bu oyunuza şöyle etkiliyor.
Çok yansıyor.
Verdiğiniz infolar doğru geliyor.
Hobiyi ciddiye almakla alakalı bir şey bu. Ben oyun esnasında yine çok ciddiyim. Bu konuda biliyorsun az çok.
Biliyorum.
Ciddiyimdir yani. Yani hiç dışarıdaki gibi değilim. Yani sonuçta orada bir emek harcıyoruz. Ben hep şu kafadayım. Ben keyif alıyorsam herkesin keyif alması gerekiyor. Oradaki bütün oyuncuların. Ve ben onun elinden geleni yapmaya çalışıyorum. Yani bana verilen görev veya tanımlanan görevi yapmaya çalışıyorum. Takımı da yaptırtmaya çalışıyorum. İnan çok da zorlanmıyorum. Çünkü herkes gönüllü yapıyor. İşte en son Hamsi'nin yaptığı oyunda da mesela 10 saat mi oynadık? 10 saat herkes görevini çok iyi şekilde yaptı. Değil mi? Geçtik ve inanılmaz bir performans. Oyun sabah olduğunda ben hoş artık bitmiştim yani. Pilim bitti ve en zor yerlere girdik çıktık. Yapıyorsun görevini ne veriyorsa. Öbür türlü başka türlü keyif alamıyorsun. Yani oyunu yarıda bırakalım, ya şunu yapmayalım, bunu yapmayalım olmuyor. O yüzden de bir abi kardeşlik var bizde. Samimiyet var. Kimse kimsenin arkasından iş çevirmiyor. Ya güzel bir ortam var.
Evet, ortamınız gerçekten o konuda şey yani çok kaliteli.
Kamp.
Aile, yani ailevi duygusu çok ön safhada. Yani örnek veriyorum, bugün sen şurada ben yolda kaldım desem hepsi gelecek.
Hepsi koşar gelir. Hepsi gelir.
Belki Mustafa ile Canberk gelmeyebilir.
Gelirler.
Yok, ben emin değilim abi onlardan. <laughs> Özellikle Mustafa'da kesinlikle emin değilim.
Neyse. Bu konu.
<laughs> Muhtemelen.
Evet. Bir şey diyecek.
<laughs>
O öyle olmaz. Mustafa önce şey. Niye?
Evet, neden?
Neden? Neden burayı?
Ya bana kadar...
Hayır, neden bu tarafa oturdun? Oraya değil de. Ya Mustafa'da ben takımda herkesi seviyorum. İnan hiçbir kimseyle bir husumetim yok. Kızıyorum, bağırıyorum, çağırıyorum bazen. Çünkü bazen şey ayrılığı da oluyor, yalan yok. Yaştan dolayı Bunu bilmiyorum başka takım kaptanları yaşıyor mu? Şimdi benim ortalama takım yaşı 30. Ben 50 yaşındayım. Muhsin 52 yaşında. Tamam mı? Bazen uymuyor frekanslar. Dünya görüşlerimiz bazen uymuyor. Orada bazen beni zorluyorlar. Zorlamıyorlar ama ben hemen arayı buluyorum. Yani höt dedim mi herkes görevini yapıyor yani.
Tabii tabii.
Yok diyorum, herkes görevini yapacak arkadaşlar. Kimse kimseden üstün değil. Burası askeriye değil. Devlet memuru değiliz. Herkes burada keyif almaya göre görev yapacak. Kamplarda herkes görevini yapacak. Elini taşın altına sokacak. Oyunlarda da öğrenecek. Ve oyunlarda bilmiyorum, kaptanım da burada. Şamil kaptanım. Biz elimizden geldiği zaman oyunu domine etmeye çalışıyoruz. Yani bırakmamaya, insanların keyif alması için bize verilen görevleri yapmaya çalışıyoruz. Yani insanları bir bütün olarak görüyoruz. Kimse hiçbir takım oyuncusunu ayırmıyorum ben. İnanın ben şimdi TAG'a geldiğimden beri yani kaç sene oldu? 5-6 sene oldu. 5 sene oldu. 5 sene oldu. Ve ben herkesin beni çok sevdiğine eminim yani. Çünkü herkes geliyor yanıma. Arıyorlar beni, özelden arayanlar var, konuştuklarımız var, görüştüklerimiz var. Ben herkese sevgili davranmaya çalışıyorum. Yani seviyorum herkesi. Kimseyi kırmamaya çalışıyorum.
Yo zaten o konuda hani Kızılkurt olarak birçok oyuna zaten davet alıyorsun. Gidiyorsun.
Evet, çağırıyorlar hep.
Gitmeye de çalışıyorsun.
Hepsine de gitmeye çalışıyoruz. Yani
Gidemediklerine en kötü sen gidemezsen bile takımdan mutlaka 2-3 kişi gidiyor.
bizde şu yok. Yani ben gitmiyorsam sen gitmeyeceksin, öyle bir kural yok bizde.
İşte onu diyorum.
Ben diyorum ki oyun haftası bizde, oyun haftasında herkes gelebilen herkes gelir. Ama oyun haftasının haricinde özel bir oyun varsa abi herkes gidebilir.
İşte onu diyorum. Sen gitmesen bile mutlaka senden 2-3 kişi mutlaka gidiyorlar.
Aynen. Aynen. Bizde demokrasi var. O konuda demokrasi istediği gibi davranır. Kurallar çerçevesinde ama takımın adını çıkarmayacak.
Tabii ki de. Yo o konuda ne yazık ki bu hani camia biraz şey olduğu için benim kulağıma gelirdi ama henüz daha Kızılkurt'tan gelmedi. İşte bazen Ali Bostancı şikayet ediyor.
Ali Bostancı öyle biraz...
Bilmiyorum, kaptan olarak sana şikayet etmek zorundayım.
Ali tam yılan ya.
<laughs>
Yemin ediyorum bak. Oyunda bulamazsın herifi. Bak yemin ediyorum. Ali, takımda benim şeyimdir. Daha en başta konuşurum. Arkadaşlar göz teması kaybolmayacağım. Aa Ali yok. Bir bakıyorum alanın farklı bir yerinden vurulduğum sesi geliyor. Ali ne işin var orada? Abi sızdım ya abi. Oğlum dur beraber sızacağız. Bir bekle, takım bekle. Artçı var bizde, her şey var ya. Askerde yapılan her şey var. Artçısı var, öncüsü var. Hepsi var. Bizde her şey kullanılıyor yani. En arkadan gelen artçılık görevini yapar.
Abi ben şimdi Ali Paintball'da da böyle.
Evet, hızlı oynamayı seviyor.
Ali'nin özel bir hareketi var. Ali Bostancı. Paintball'da Dorito kanadı dediğimiz bir kanat var. Bu uzun şey, üçgen şeylerin olduğu.
Evet.
Eğer orada adamla çok fazla gunfight'a girerse darlanıyor.
Darlanıyor.
Adamın diyorum ki Ali koşacak. Ali adamın üzerine bir koşuyor. Ali o koridoru komple yok ediyor.
Ama paintball'da bu olması lazım galiba. Paintball'da çok hızlı hareket ediyor.
Ama şöyle her zaman değil çünkü şöyle bir şey var.
Çünkü ben bir kere Ali'lerin alana gelmiştim hatırlıyorum. Bir daha da gitmedim zaten.
Şöyle bir şey var. O hamleyi doğru yaparsan evet. Ama Ali bunu darlandığı zaman yapıyordu. Sonra o kanat yok oluyor.
Sıkıldığı zaman yapıyor.
Bir kişi vuruyor, kendisi de vuruluyor.
Oyun düşüyor.
Sonra o kanattan çok atak diye bir şey var.
Yok bizde Airsoft'ta öyle bir şey yok. Airsoft'ta sonuçta takım oyunu oynadığın için blok halinde oynuyorsun.
Ama işte sende de şey var.
Yani
Ali gidiyor.
evet, Ali gidiyor. Bizim takımda birkaç kişi var öyle ruh hastası. Bir tanesi de Canberk. O da öyle.
Ya durduramazsın adamı.
Ben Ali'nin Otlo'daki bir oyunda sniper'la N16'da koştuğunu gördüm.
Durduramazsın. Ali'nin.
Eline sniper aldı. N16'da koştu. <laughs> Ben diyor sniper böyle oynuyorum arkadaş. En azından diyor 8 kişi vurdum, bana yeter.
Şimdi bak ben oyuncularla en çok konuştuğum bu biliyor musunuz?
<laughs>
Yeni gelen oyuncuya ben hep özellikle şunu uyarıyorum. Arkadaşlar diyorum bakın önce bir gelin misafir olun. Gidin birkaç tane misafir alanlarında oynayın. Orada burada oynayın. Bir karar verin. Çünkü ben dikkat ettim Airsoft'ta her gelen ilk oyuncu hep sniper oynamak istiyor.
Evet.
Bir ruh hastalığı var millette. Ama gerçek sniper o değildir. Gerçek sniper mesela ben hayatımda unutmuyorum. Hamsi'nin yaptığı bir Adapazarı'nda bir oyun vardı. Ben Canberk'in 7,5 saat yerinden kıpırdamadığını biliyorum. Bir yere bir tepeye koyduk. Hamsi hatırlar. Adam sadece oradan bize info verdi. Hiç kıpırdamadı. SG-24'ü vardı o zaman. Hiç unutmuyorum. Yeni almıştı. Saat olarak belki biraz fazla söylemişim ama yani 4-5 saat hiç kıpırdamadı herif. Ve oyunu almamızdaki en büyük etkendi. Şimdiki sniper'lar değil. Sniper'lar hep hareket ediyor. Adam geziyor. Ben arkamdan geziyor. Bol oyununda ben inanamadım sniper'lar. Adamlar arkamdan geziyor. Yani sağa koşuyor. Oğlum yat.
Yürüyen çalı var değil mi?
Hani yatsana diyorum ya. Yat diyorum. Bir de görmüyorlar. Çoğu da görmüyor. Vuramıyor. Bilmiyorum. Yani ben o yüzden oyunculara şunu söylüyorum.
Yürüyen çalı.
Arkadaş önce bir kendinizin nasıl oynamak istediğinize karar verin. Ona göre teçhizatınızı düzün. Ben kimse ama şu kuralda var. Benim takımda bir tane sniper olabilir. İkincisi olmaz. Çünkü takım bütünlüğünü bozar. Bozuyor yani. Çünkü iki sniper'ı yatırıp da takımı süremezsin. Bir tane
Bu kişi sayısından dolayı mı yoksa oyun tarzından dolayı mı?
oyun tarzından dolayı. Biz çünkü agresif oynuyoruz. Yani hızlı oynamayı. Şimdi hızlı oynayan bir takımın arkasında airsoft sniper'ı bıraktığın zaman benim onun arkasında adam bırakmam lazım. Ne oluyor bu sefer? Takım bütünlüğü bozuluyor. İltifat kopuyor. Vuruluyorlar görmüyorum. Nerede olduklarını bilmiyorum. Biliyorsun da yetişemiyorsun. O yüzden de sniper'la ben çok oynamayı sevmiyorum.
Bu şey dediğin doğru yani.
Sevmiyorum.
Bize de buraya gelenler, yeni başlayanlar hemen sniper almak istiyor. Diyorum ki o yeni başladığın için sana göre bir şey değil. Çünkü yere gelecek 45 dakika, 1 saat adam görmeyeceksin.
Hangi bir saat? Büyük oyunlarda ben sana söyleyeyim 4 saat, 5 saat kıpırdaması lazım adamın.
Ya bu dediğim yerler ufak, hani sonuçta onlar da bir takıma girmeden yeni oyuncak almaya çalışıyorlar ve kiralama alanına gidecekler.
Bir de şöyle var. Bizim oynadığımız bu hafta sonları oyunlarında sniper'ın çok fazla aktif olması mümkün değil. Çok yani aktif olamaz. Mümkün. Çünkü alan çok dar ve hızlı oynanan bir oyun. Adamı yani bir yere yatırsan bile görünmeme ihtimali her yerden görünür. Her yerden görünür. Nereye koyarsan koy. Bir tane attığımızdan belli oluyor adamın yeri. Yani o yüzden
Bir de şimdi artık oyun o kadar gelişti ki. Sniper'da evet çok sessiz, çok şey ama boncuğunu çıkardığı sesten dolayı az buçuk yer tahmini edebiliyorsun.
anında yapıyorsun.
Ben Bilecik'te bir tane sniper'ı 80 metreden yakaladım.
Evet.
Attığı yönü buldum.
Doğrudur.
Sonra dedim ki atın oraya.
Ben o Bilecik oyununda kalkanla bir rampa aşağı inerken karşıdan herif dere yatağının kenarından attı, beni vurdu. Vurulduğundan çünkü anında hissettim çünkü sol omzuma geldi. Tek atabilecek adam o dedim yani bu mesafeden. Ve arkadakiler hemen anladılar sniper olduğunu ve hemen ona göre bir önlem aldılar.
İşte orada mesela sniper bitiyor.
Yani bitiyor. Çünkü adam daha kimse kendini göstermiyor ona.
Aynen öyle. Ki orada da iyi bir DMR varsa kafa kafaya atan, üstün, hani şarjör üstünden dolayı seri atmış o sniper oradan direkt kaldırıyor.
Aynen. Aynen.
Ha oynaması keyifli mi? Çok iyi. Denedim.
Ben bir kere oynadım. O da hiç bilmiyorum Serdar abinin eski Taşdelen'deki o alanında.
Canberk'in bir gün dedim şu sniper'ı ver bir oynayayım ya falan dedim. O gün de şeyini kırdım. Hatta <laughs> Ali bilir. Emniyet mandalını mı kırdık bir yere kırdık Ali değil mi? Çat dedi kolu kırdık bir yere çektim.
Kurma kolu.
Ali mi çekti ben mi çektim? İkimizden biri kırdı ama. Ha benim elimde kaldı.
<laughs>
O abi o Canberk tüfeğimi kırdım falan dedim. Oğlum ben anlamadım çektim dedim. Nasıl oldu? Sert, ama bayağı bir sertti o tüfek. Ya çok sertti. Çekiyorsun gelmiyor. Keyif aldım mı? Vallahi almadım. Çünkü benim oyun tarzıma değil.
İşte ha.
Değil. Ben bir de kaptanım, mecbur oyunu yönetmem lazım. Alanın içinde, herkesin içinde olmam lazım.
Kaan'ın takımda oynadığım sürede köşeye bırakıp sen buraya savunacaksın dediği zaman ben de 45 dakika orada hareketsiz kaldığım için ya sniper oynayabiliyorum yani.
Evet.
Saatlerce bir köşede yatarım.
Mesela Bilecik oyunu söyledin. Bilecik oyunu sen bizle beraber oynamadın galiba. Başka rakiptin.
Yok ben size rakip oynadım.
Mesela biz alandaki en son köy dedik biliyorsun.
Ben nehir kenarındaydım.
Biz oraya son kale diye adlandırdık o gün.
Hı hı.
Ve o son herkesin geldiği alan bizim orasıydı. Ve biz orada kaç kişiydik? 70 kişi falandık galiba. 70 ve 80 kişiydik. Kimse giremedi içeriye. Bunu neye bağlıyorum ben? İşte takta olmamıza bağlıyorum. Takım oyuncularının disiplinine bağlıyorum. Emir komutaya gerçekten uyduklarına inanıyorum. Çünkü biz o gün mesela orada Şamil kaptanımız gelemedi işte. Biz dedik biri kaptanlık yapması lazım. Biz Taner kaptanı seçtik Kill Beers. Daha sonra kısa çöp uzun çöp yaptık orada bu arada. <laughs> Hiç seçmedik. O çekti.
İhale kime kalacak?
Allah belanızı versin dedi. Dedim sana kaldı. Ve inanılmaz bir blok oyunu oynadık orada. Öyle böyle değil. Yani Altay takımı olsun, Kızılkurt olsun, diğer takımlar olsun, Kill Beers olsun inanılmaz görev yaptılar. Hatta Emirler en son şeyi bizden aldılar, rehineyi. Çok güzel, keyifli bir oyundu. Ben çok keyif aldım Eskişehir oyundan, bu son oyundan.
Evet yani o konuda takım disiplin olayı.
Taviz vermiyoruz ya bazı şeylerden.
Evet ya ben onu şeyde Vozi, tanklı Vozi'de ben o zaman hakemlik yaptım. Burada çalıştığım için oyunlara giymiyorum ben.
O oyuna gelememiş.
Sizinkiler hani birkaç kişi yerle nöbetçilik kulelerine yerleşecekti. Daha sonra istemsiz oraya daha fazla adam yürümeye başladı, tamam mı? Yani örnek veriyorum her kuleye 5 adam koyacaksın ya, her kulede 8-9 adam olmaya başladı. Herkes bir yere böyle bir saldı etti. Çünkü çok yorucu bir oyundu.
Evet.
Bir de onun savunma versiyonu hani karşılıklı oynanıyordu. Şamil abiye dedim ki abi dedim senin takım gidiyor. Bak dedim biraz sonra dedim oyunu başlatacak. Benim hepsi dedim vurulmuş sayılır. Abi sadece bir kere bağırdı.
Herkes yerine geçti.
Yani o Karımlı sürüsü giden şey bir anda ters istikamet geldi. Başlama noktasından oyuna başladılar. Dedim ki bu dedim okey yani.
Ya bunun nedeni şu. Nedeni şu. Şimdi oyunun senaryonun yapısına göre hareket etmezsen keyif almazsın.
Tabii ki ama şöyle bir şey var.
Alamazsın yani.
Ne olursa olsun yani bir oyun da oynasak, bir şey de bir simülasyon oynasak burada istemsiz kişiler egolar devreye giriyor. Zaten en büyük sıkıntımız bu. Sonuçta tamam Şamil abi çok eski bir kaptan. Takım şu anki başkanı. Okey problem yok ama aradan dinlemeyen adam çıkabilir.
Bireysel çıkıyor. Şöyle çıkıyor. O da
Ama o da benim gördüğüm dediğim gibi bir tabur geri gittiğini düşün. Nereye gidiyorsunuz? Geri dönün dediği zaman aynı tabur ters istikamet geri döndü. Ve bunu bir dakika içinde yani 150 metre falan büyüdüler. Yani şey yaptılar.
yani
150 metre böyle bir anda geri dönüp hazır beklediler.
güzel bir şey, kötü bir şey değil.
Çok iyi bir şey.
Çünkü hem karşı takımı da çok, karşıdaki rakibe de çok keyif veriyorsun.
Ben çok severim böyle bir şey.
Çünkü oyun bitmiyor ve sen de keyif alıyorsun.
Evet.
Çoğu zaman Şamil kaptan en son mesela Kılıç'la yaptığımız oyunda da mesela Telsizden mesela takımları yönlendiriyor. Kızılkurt sola geç, sen sağa geç. Oyun anında değişebiliyor bu. Mesela sen soldan sağa geçebiliyorsun. Orman alanı. Biz bir de bitki yani alanı komple kullanmasını seviyoruz. Hep kullanmayanlar var. O da tecrübesizlikten kaynaklanıyor. Yani yeni olmalarından kaynaklanıyor. Eski oyuncular hep riske giriyor. Yani riske alıyor. Yani arazi yok dikenliymiş, yok sarpmış, yok kayalıkmış. Hiç dinlemiyoruz biz onu. Bunu da şeye bağlıyorum ben. Yine Hamsi'ye <laughs> bağlıyorum. Hamsi'nin oyunlarından dolayı oluyor bu.
Evet, o
AT'den dolayı oluyor.
hem World War'dan hem AT'den.
Burada kesilmeyecekse altın taşaklardan, evet.
Yok, kesilmiyor. Kesmiyoruz altın taşakları.
Altın taşaklardan dolayı oluyor.
Çünkü o artık bir şey oldu ya. O oyunun adı bir ekol oldu. Yani altın taşaklar.
Ama Ümit hakikaten çok kaliteli oyunlar.
Oyun adı o. Evet.
Yani mesela şimdi bununla ilgili bazen böyle yorumlar alıyoruz. Abi siz mal mısınız, yürüyorsunuz bu kadar saatlerce. Bu Airsoft'un doğasına ters. Hangi doğasına ters? Airsoft denizin içinde zaten yarısı milsimdir. Yani doğayı kullanacaksın.
Bir de işte buradaki milsimi nasıl yaptığın önemli. Yani gerçek hayattan şey yapıyorum. Yani askerlerimiz, Mehmetçiklerimiz bir yerden bir yere zaten 15 kilometre intikal yapıyorlar boş alanda.
Şimdi keyif almamız, benim ki takıma keyif aldırmam sebebi de bu. Benim askerlik döneminde yaptığım askerlikten dolayı oluyor bu. Çünkü benim askerliğimin 18'inin 15 ayı, 16 ayı dağlarda geçti. Ben gördüklerimi bir şekilde arkadaşlarıma yansıtmaya çalışıyorum. Zoru başarmaya çalışıyoruz. Yani zor. Basiti çok herkes başarır. Zor olacak abi. Zor olacaksa keyif alacaksın.
Zor.
Oyun bittiğinde inan pilin bitmiş olacak.
Gerçekten zor.
Ben bu kafadayım. Abi oyun bittiğinde herkes uyku moduna geçmiş olacak. O kadar yorulacaksın.
O konuda mesela sizin de hakkınızı vermem lazım. Erhan abi World var mıydı ilki?
İlkini mi söylüyorsun?
İlk seriler.
Hatırlamıyorum da kaç senesiydi?
Tabii yani World War'dan son altın taşlığa kadar bütün oyunlarda varsınız.
Evet var.
Ve artık şunu hem abi artık ya şöyle söyleyeyim sana, son oyunda hani hepinize patch veriyorlar ya.
Ya kaç oyun oldu hatırlamıyorum. Kaç oyun oldu? 20 oldu mu? 20-25 fazladır bile. Hı hı.
Muhsin abi, Erhan abi patch vermedi. Daha ne kadar alacak?
Evet.
<laughs> Yani bu da demek oluyor ki zaten Kızılkurt aslında AT'nin bir parçası oldu. Ki bu bence bir takım için çıkabileceği top seviyelerde bir yerde.
Bu şeyden kaynaklanıyor. Bu tamamen inan bu oyunu ya düzenleyen şey Hamsi ile alakalı. Çünkü bize güvendiğini ben bildiğim için, ekibime de güvendiğim için hiç sorgulamıyoruz. Yani mesela farklı şeyler olabiliyor. Mesela bu oyuna gitmesek mi acaba, bazen seslendirmeler çünkü mesela kışın çok soğuk, kar yağıyor, çamur her taraf. Ya gitmesek mi diyoruz, gidiyoruz. Son dakika geliyor. Hep beraber blok haline gidiyoruz. Yani ben mesela bir oyunda hiç unutmuyorum. Şöyle söyleyeyim. Akşam 10'da oyun başladı. Daha öncesinden yürüme vardı. Ben ilk temas sabah 6'da yaptım.
Onu bir gün ben de yaptım öyle.
Bak ilk temas sabah 6'da oldu. Sabah aydınlanırken Japon ormanı mıydı? Çamurun içinde ben yemin ediyorum ben hayatımda böyle bir şey görmedim.
O Bozan'a zaten nasıl lanet bir yerse.
Yani böyle bir şey olmaz ya. Bu kadar yani şu çamur şu kadar. Ya kaç defa bot ayağımdan çıktı ya benim ya o kadar çamurda. Ve sabah 5.30-6 hava aydınlanırken temasa girdik biz. Hatta Şamillerle girdik. Hatırlıyor <laughs> Kabus gibi. Ve ondan sonra işte Kaan Kaynakçı daha iyi biliyor mevzu. O da var yanımda. Koştur koştur adamları takip ettik. Kaan Kaynakçı döndü böyle yaptı. Allah dedi belanı versin abi dedi. 50 yaşında adamsın dedi. Ulan bu ne dedi tay gibi koşuyorsun. Ama yani bu ciddiyetle alakalı şey. O yüzden de biz AT'de hep varız.
Çünkü görevimizi yapıyoruz. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz ve keyif de alıyoruz. Eziyet çekerken keyif de alıyoruz. Bunu çoğu airsoftçu benimsemiyor. Abi ben diyor gideyim diyor pat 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 atayım 3-5 adam vurayım. Benim için adam vurmak ikinci plan. Ben doğayla bir bütün olmaya çalışıyorum. Bunu da çok seviyorum. Takımla çok bunu
Evet, zaten senin takım da hani dediğim gibi bu kafaya oturmuş çünkü bir AT haftası olduğu zaman yani senin o 8 kişilik ana kemik kadron var ya işte Muhsin abi, Canberk, Mustafa sen, Yusuf Elvan bilmem ne.
aynı kafadayız. Yani son bir ay bildiğin şeye giriyoruz, kampa giriyoruz. Evet, Yusuf, Ali Bostancı.
Adaletli Bostancı da diyeyim.
Ali geliyor geliyor, dönem dönem geliyor Ali ya.
İşte dönemde yok. Ben de kemik kadroyu sayıyorum sana.
Evet.
Hepsine gelen şeysiz, süresiz. Yani örnek veriyorum ne zaman işte önümüzdeki hafta dediğin zaman abi direkt bütün her şeyini boşaltıyorlar.
Evet, biz ona göre hazırlıklarımızı yapıyoruz.
Ve kafayı ona şey yapıyorlar.
Ve bütün teçhizatlarımız ona göre uygun.
Evet.
Yani su geçirmeyen pantolonlar, botlar, ya yani öyle bütçeler harcıyoruz ki artık bunlara. İnanılacak gibi. Bir bota 25 bin lira para veriyoruz.
E tabii ki de. Ama işte şimdi onun ekmeğini de nerede yiyorsun?
Oralara geldi artık. Bir pantolon olmuş 7-8 bin lira pantolonumuzu alıyoruz. Yani evet tabii alanda.
Kaya düştüğün zaman ayağın donmamasından yiyorsun.
Tabii. Hiç.
Çünkü o karlı oyunda.
En son karlı, bundan önceki karlı oyunda evet ben gıdım üşümedim yani. Tam tersi terledik ve çok güzel bir oyundu o da.
Ki Mustafa galiba değil mi? Ayağını suya mı bastı?
Yok, Gökhan düşmüştü suya. Ayağı sırılsıklam oldu halde yani çünkü devam etti. Olabilir. Mesela bu en son AT oyunda da mesela çok parkur, çok enteresan bir parkur. Hava çok güzeldi. Muazzam güzeldi. Ben tam airsoft oynanacak havaydı. Ama alan çok tehlikeliydi. Yani avcılar mı dersin, silah. Adam benim yanımda bir şarjör mermi boşalttı gece. Abiciğim <laughs> inanılacak gibi değil. Yani mühimmat havam işte top mermileri vurduk, buldular alanda.
Evet onu gördüm fotoğrafını.
Bildiğim mühimmat yani.
Patlamamış top mermisi.
Kaçlık 50'lik hava şey mermileri onlar, top mermisi. Onlar bile var alanda işte siviller geliyor çıkıyor adam tabanca çekti bana. Ya çok enteresan olay anlatayım o gece. Oyunda mekanize bir ekip var, tim vardı. Neyse bombaların olduğu yerde bir jip gidip geliyor böyle. Pick-up gidip geliyor. Dedim ulan bunlar dedim kesin mekanize, bunlar dedim indirelim. Çıktım bombayı zor buldum. Öyle bir yere koymuşlar ki bombayı da bulana kadar çatladık. Buldum şansa ben buldum. Çıktım pick-up'ın dört kapısı açık. Pistolle çektik arabaya saldırdık. Adam hoca dedi. Hop hop dedi ne oluyor dedi biri tamam gecenin karanlığında karşı herif. Dedik ne yapıyorsun orada? Biz dedi oyunda değiliz dedi. İyi dedim. Siz kimsiniz dedi ya dedim. Sen kimsin lan dedim. Adam bir bak bir geldi elinde silah. Gerçek silah. Dedim siz kimsiniz? Biz dedi şeyiz dedi. Kamp yapıyoruz dedi. Ne kampı dedim hocam gecenin üçü.
Arabayla ne kampı?
Kafaları güzel. Tabii 2, 3 değil de yani 1 falandı galiba. Abi çek dedi pat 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 3-4 ateş etti. Ben hemen tersine anons yaptım. Adamlar dedim ateş ediyor. Ondan sonra bir baktım Kaan'ın sesi geliyor. Bağırıyor Kaan. Öbür tepeden bağırıyor. Dedim birine mi geldi acaba mermi? Neyse adamları uyardık. Dedik kardeşim bak hani jandarma arayacağız. Burası dedik hani bak şu an bize ait. Neyse sustular orada ama zor güzel bir oyun.
Ne demiştim? Ha, takıma zaten alım süresini nereden yapacağız?
Şimdi şöyle bize takıma başvuranlar var. Instagram'dan gelen var, Facebook'tan yazan var, özelden bulan var veya derneğin içinden AT'den gelenler var. Çünkü bizde öyle kadar yoğun ki şu aralar özellikle. Yanlış söylemeyeyim haftada en az 2 hafta bir 20 kişi başvuruyor. Ve biz bu başvuranların çoğunu şu an eleyemiyoruz. Ne yapıyoruz? Oryantasyondan geçirip ve her oyuncuya bir kaptan veriyoruz. Veya takım bazında geliyorsa 2-3 kaptan onlara tahsis ediyoruz. Onlar izliyorlar. Bize de gelenler geliyor. Diyor ki ben mesela oryantasyona geliyor. Mesela şimdi yeni bir oyuncu aldık Hasan Can diye. O 6-7 oyundan beri oryantasyondan sonra oyunlara geldi.
Dahil olmak istediğini söyledi. Ben de ona kurallarını anlattım. Bak dedim, bize dedim oyuncu tamam, oyun şart. Hani oyun haftaları gelmen şart ama bize önce kişilik lazım. Çünkü geçen Hamsi'nin söylediği bir laf var. Çok güzeldi. Ben taktaki bütün oyuncu takımların yapısını çok iyi biliyorum. Doğru söylüyor. Yani herkesin bir farklı yapısı. Şamil Kaptan'ın farklı bir yapısı var. Benim bir farklı yapım var. İşte ne bileyim Vat'tan Osman Kaptan'ın farklı yapısı var. Herkesin farklı yapısı var. Ona göre oyuncu kriterlerini seçiyoruz. Yani bu maddiyatla alakalı değil bu arada. Tamamen manevi duygularla. Maddiyat olmayabilir. Hiç önemli değil. Sıkıntı yapmıyoruz. Oyuncu alıyoruz. İşte Hasan Can'ı aldık. Şimdi yeni bir tane arkadaş daha gelecek. İki arkadaş daha var hatta. Bir tanesi hafta sonu oryantasyona giriyor. Sonra bir tane doktor bir arkadaşımız geliyor. O da oryantasyona gelecek. Böyle takip ediyoruz. Şu an 15 kişiyiz.
Güzel.
Tabii 15 kişinin 15 kişisini aynı anda oyuna sokamıyoruz. Yani ortalama 8 kişi, 10 kişi oynuyoruz. Ama benim kafamda bir rakam var. 20'yi tamamlayıp 20'de bırakmak.
O zaman sana şey sorayım abi. Kızılkurt'u kurduğundan beri bir hedefin mutlaka vardır. Şunu şunu yapacağım. Kızılkurt olarak. Bu hedeflerini gerçekleştirebildin mi yoksa
Benim öyle bir hedefim yok. Benim şöyle bir hedefim var. Benim takımımdan ben belli insanların, Canberk olsun, Mustafa olsun, Muhsin olsun, Yusuf olsun, onları hakikaten böyle yurt dışında oyunlara göndermek istiyorum. Gitmelerini de istiyorum ve teşvik de ediyorum. Çünkü bu çocuklar inanılmaz yatırım yapıyorlar. Yani anlatamam yaptıkları yatırımları ya. Yani görmeniz lazım. Teçhizatlarını falan, yaptıkları masrafları çok iyi biliyorum. Çok değer veriyorlar bu oyuna. Yani ailelerinden bir parçaymış gibi hareket ediyorlar. O yüzden onların da böyle yurt dışında oyunlara işte Hamsi'nin vesilesiyle, Şamil Kaptan'ın vesilesiyle gitmelerini istiyorum. Hatta öyle oyunları burada yapmak istiyoruz. Ya istiyorum. Yani çok istiyorum.
İnşallah inşallah yani İnşallah o...
Öyle böyle değil.
Olmaz.
Bak olmaz dedi.
Neden abi? Tamam peki.
Anlatırız. Sorarsın anlar anlatılır. Onlar o konuda proftur yani kendisi.
Tamamdır. Tamamdır. Sıra Erhan abiye de gelecek. Onları ben terleteceğim.
O her seferinde söylüyor, doğru söylüyor. Çünkü bu kafayla doğru söylüyor. Bu kafa oyuncu kriterlerle mümkün değil. Bunu Eskişehir'de gördük. Mümkün değil. Yani ben Eskişehir'de o 700 oyuncunun 700'ünü AT'ye götüreyim, yemin ediyorum 650 tanesi 2 saat sonra bırakır oyunu.
Abi çok çok zorlu bir oyun yani.
Bırakırlar. Çünkü adamların kafasında hep şey var. Karşıdan karşı kendine BB atalım.
AT ne? Efendim bunu bir açar mısın?
Altın taşacak.
Onu açtık abi sen yokken.
Açtım.
Ha açtım.
Altın taşacaklar.
Sen yokken açtık abi.
Hakikaten zor. Kolay değil.
Yok şey hani şöyle. Belget'te şundan dolayı kıyaslamadım. Türkiye içindeki yapılan zor oyunlara göre kıyaslıyorum AT'yi. Zaten yurt dışında abi yani
Şimdi yurt dışında benim anladığım kadarıyla çok çok kriter var.
zaten sizle de konuşuyorum onu.
Bir alan var, organizasyonu kimin yapacağı var. Hangi kriterde oyuncular getireceksin, herkes getiremez.
Abi bir sene önceden başlıyor oyun Belget dediğin oyun.
Tabii yani maddi külfeti var.
Yani forumda başlıyor oyun.
Sonuçta o oryantasyon, oyunu düzenleyen oyuncuların getirdiği araçlar var. Biz nereden bulacağız o aracı, gereci?
Tabii ki de.
Ben en son Şamil Kaptanların tuvalet çukur kazarken gördüm şeyde.
Evet
Tuvalet değil lan siper.
Berget'te videosunu attılar. Mevzi kazıyorlardı. Evet ve bildiğin 6-7 metrelik böyle bildiğin 2 metre derinde mevzi kazıyorlardı.
ben onu Emir Duyukan'la konuştum.
Şimdi ben onu diyeceğim ki al Mustafa sen bunu kaz.
<laughs>
Eyvah! Mümkün değil. Bak
Hayır ama bak.
Abi bak o
mümkün değil.
Orada şöyle bir şey var. Orada şöyle bir kazmamıza sebep olan bir şey vardı. Kamp yapılan yer dere yatağıydı ve kumdu.
Evet, yumuşak kum.
Yumuşak kum olduğu için kolay bir şekilde kazdık. Ama gene 2 gün kazdık.
Ama bu Türkiye'de bunu yapamaz. Öyle bir toprak yapısı yok.
ama o mevzu öyle kazılmaz abi.
Öyle bir toprak yapısı yok bizde.
Yani toprak yapısı yok.
Abi neyse ayağına sağlık. Teşekkür ederim geldiğin için.
Teşekkür ederim.
Beni kırmadan geldiğin için.
Beni de aldınız. Teşekkür ederim. Vallahi geldik. Koşa koşa geldik.
Keyifli bir sohbetti.
Bizim sürpriz oldu ama iyi oldu. Bir hatıra olsun camiaya.
Tabii ki. Son söylemek istediğin sözler varsa alabilirim.
Biz de bu camia için. Vallahi ben şöyle Airsoft'u seviyorum. Doğayı zaten çok seviyorum. Zoru seviyorum. Bende şöyle bir yapı var. Ben doğaya çıktığım an veya oyun haftası bile ormana girdiğim zaman her şeyi unutuyorum. Yani çok enteresan. Ağrım sızım bile kalmıyor. Çünkü mesleki olarak benim deformasyonlarım var. Ayak sıkıntılarım var. Ama o oyuna girdiğim zaman abi hiçbir şeyim kalmıyor. Kendimden geçiyorum. Mesela bu hafta yağmurlu hava, biz cumartesi kamp yapacağız. Yani onu hissettiğim zaman çok keyif alıyorum. Airsoft'u da çok seviyorum. İnsanları da çok seviyorum. O yüzden de
Sen daha çok...
Pollyanna ya. Herkesi seviyor.
ama öyleyim ya.
Ya şöyle Erhan abi daha çok şöyle. Airsoft için kamp yapmayı çok seviyor. Yani Airsoft'la beraber kampa çok bayılıyor.
Ama bu iç içe olması lazım. Bak Airsoft dediğin sadece boncuk atmak değil ki. Sadece boncuk atmam mı?
Yok değil.
Yani abi doğada gidiyorsun. O doğanın içindesin. Bir gün önceden git kal. İki gün önceden git kal.
Evet işte sen onu çok yapıyorsun. Yani en son Kılıçlı oyununda bile baktığım zaman siz bir gün önceden gitmişsiniz.
Evet abi niye yapmayayım? Abi ne keyif aldık ama. Bak öyle böyle çok keyif aldık. O alanı gece dolaştık, yürüdük, keyif aldık, sohbetler ettik.
Muhtemelen.
İnsanlar bu arada tanışıyor, yeni insanlar geliyor. Tanışıyorsun, sohbetler oluyor.
Zaten en çok Airsoft'un keyif veren yanı o.
Aynen.
Yani yeni insanlarla Abi teşekkür ederim tekrardan.
Yok. Devam. Ben teşekkür ederim.
Ayağına sağlık, ağzına sağlık.
Eyvallah.
Armorion Airsoft Show'un bir bölümünü daha bitirmiş bulunmaktayız. Yorum yapmayı, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Yeni bölümde tekrar karşınıza geleceğiz.
Tüm camiaya selamlar bu arada.
Görüşmek üzere.